Allah Allah. Arkadaş işe bakar mısın? Adamlar aşkım U S B ile çalışan tost makinesi yapmışlar ya.
Of Hakan of. Ne gerek vardı şimdi böyle bir şeye?
Canım niçin öyle diyorsun ya? Bu kadar teknoloji düşmanı olma. Ne güzel işte. Yani en azından masa başı çalışanlar için iyi bir şey.
Ben ondan bahsetmiyorum Hakan'cığım. Şu dövme meselesinden bahsediyorum.
Demetciğim, demir tavında dövülür. Çocuklar Ferit'i biraz okşayacaklar, bırakacaklar. Senin akıllı kocan fırsatları değerlendiriyor diye düşün ya. Allah Allah, bir şey yok. Sen niye gerginsin?
Nasıl niye gerginsin? Neden gergin olmayayım Hakan? Gizli tuttuğumuz adam ifşa oldu şu an. Nasıl gergin olmayayım?
Demetciğim, aşkım. Bak Burak denen çocuğun ağzı sıkı çıktı ki çağırdılar, görüşmek istediler ha. Öyle düşün, bir şey olmayacak.
Hakan,
Hı.
bir şey soracağım. Bu adamlar Ferit'i öldürmezler değil mi?
Kadın sen ne konuşuyorsun ya ha? Ne diyorsun sen?
Hayır ben başımız daha fazla derde girmesin diye.
Demet! Bizim başımız zaten belada, dertte, anladın mı? Biraz sakinleş diye bir şeyler yapıyorum. Otur dinlen.
Merhaba.
Pardon, yanlış bir zamanda geldik galiba. Baksana, küçük bir aile dramının tam ortasına düştük.
Öyle mi dersin karıcığım?
Nazlı, Ferit, gelsenize.
Aslan ailesi ilk defa evli olarak bizim evimizi şereflendirmişler. Bunu neye borçluyuz acaba?
Ya gelmeden önce arayıp haber vermek isterdik de şarjımız bitti bizim.
Bence kusurumuza bakmazlar.
Demet'in sanırım.
Toptan mı alıyorsun? Herkese dağıtıyorsun da.
Anlamadım.
Ya sen istediğin kadar anlamamaya devam et. Yeter ki şu elinizi kolunuzu üzerimizden çekin.
Asuman bir cahillik yaptı. Sana elini verdi, kolunu kurtaramadı. Ama güven bana. Asuman senin arkadaşın olmak için çok küçük. Buna rağmen çabuk anladı, akıllandı. Sana da tavsiye ederim.
Nazlıcığım, şimdi sen bize hayat dersi veriyorsun ama biz o dersleri çoktan geçtik. Hatta master bile yaptık. Yani biz bu hayatın sillesini yiye yiye bu noktaya geldik be Nazlı.
Çok belli.
Herkesin hayatı kendine be Hakan.
Herkes kendi hayatından gerekli dersleri çıkarsın, yolunu çizsin. Ama şu küçük oyunları bırakın artık ya. Çamura izi kalsın. İnsanların arasına casus çocuk bırakalım, laf taşısın. Bırakın bunları. Bugün casus çocuk elinde patlar, yarın bu tır meselesi döner, başına bela olur.
Huhu. Ferit Aslan'ın hayal dünyasından iftiralar. Çok yakında sinemalarda.
Öyle. Gidelim mi hayatım?
Gidelim hayatım.
Aşk olsun ya, ateş almaya mı geldiniz? Bekleyin, birazdan Bulut da gelir, onu da görürdünüz.
Yok, gerek yok. Yarın Bulut bende zaten. Zaten yakında hep bende olacak. Adamların emniyetten toplarsın.
Kavga etmeyin.
Tarık, e, kasa açılmıyor da iki saniye bir gelir misin?
Heh. Kasanın bir şeyi yok. Manami o tuşa basınca çınk diye açılıyor.
E işte basıyorum ama çünkü açılmıyor. E, takıldı herhalde. Bir gelip baksın.
Ama nasıl geleyim ben şimdi Manami? Bu buradan bu uçar gider bu.
Ama müşteri hesap ödemek gerekiyor. Gitmemiz lazım.
Hesap mı? Hay ne yapayım bilemedim ki şimdi.
E, tamam, tamam. Bak, kapıyı kilitleriz. Bir şey olmaz.
Ha gideriz.
Değil mi Burak? Bir şey olmaz herhalde.
E, tamam tamam o zaman hemen gidelim, hemen halledip hemen dönelim. Döneyim, ben döneyim, ben kendim döneyim. Tamam.
Tamam, hadi.
Bana bak suçlu. Ben şimdi gidiyorum. Sakın oradan kalkayım deme ha. Bak çok kötü şeyler olur ha. Kıpırdama.
Hadi ama Tarık, hadi.
E, tamam ya geldim geldim. Çok kötü şeyler olur ha. Ha.
Hadi.
Aferin bize, ağzımıza sağlık.
Sen ufaktan havaya mı girdin yoksa?
Rol icabı o. Hem ben bir söz verdim mi hakkını veririm.
Sevindim. Neyse hadi seni restorana bırakayım. Benim sonra birkaç işim var. Gelir alırım seni.
Aa hiç gerek yok. Ben kendim gelirim eve.
Ee, akşam bir sergi açılışına gideceğiz.
Ay Ferit ne olursun. Ben restoranı çok boşladım. Sen git, ben hiç gelmeyeyim.
Ama eşim olarak bana eşlik etmen şart.
Ha öyleli.
Yani biz artık evli bir çiftiz. Hem de yeni evli.
Hı hı. Ama olsun. Bu yine de senin hatalı olduğun gerçeğini değiştirmez. Hiç bana sordun mu? Bu kız müsait mi değil mi? İhtiyacı var mı bir şeye? Canı gelmek istiyor mu istemiyor mu acaba? Belki restoranda işim var. Peki bu kız nasıl hazırlanacak? Ne ara hazırlanacak? Bu kız düşündü mü? Bu kızın keyfi nasıl? Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Ay çok sağ ol Tarık. Çok iyi oldu.
Rica ederim. Öğrendin zaten, basit bir şey. Yeşile basıyorsun, ping diye atıyor.
Basıyorum. Ding.
Evet. Ben bir ellerimi yıkayayım.
Ee, Fatoş.
Ha.
Ne bakıyorsun öyle? Gitsene yanına.
Ay gideyim gideyim de ne diyeceğim bilmiyorum ki Manami.
Ee, nasıl yani?
Ya benim Engin'i kendimden soğutmam lazım, tamam mı? Soğusun ki benden ayrılsın. Biz birbirimize göre değiliz ya Manami. Vallahi bak ben Engin'le evlenirsem çok mutsuz olacağım. Dolayısıyla o da mutsuz olacak.
O zaman bunu böyle olduğu gibi söylesene.
Burası biraz zor işte ya. Nasıl söyleyeyim öyle? Üf. Ama o benden ayrılsın istiyorum, anladın mı? Hiçbir şekilde kapansın gitsin yani.
İlginç bir vaka.
Hem de nasıl. Hadi bana şans dile.
Hayatım nerede kaldın? Çok yoğunsunuz herhalde.
Evet çok yoğunuz Engin, çalışıyoruz. Sen kimle mesajlaşıyorsun?
İkbal Hanım'la ne oldu ki?
İkbal Hanım. Hmm, ben de yuttum.
Hayatım İkbal Hanım'la mesajlaşıyorum. Al bak istiyorsan. İşle ilgili bir sürü teferruat.
Ay yok ya, gerek yok lütfen. Sen saçına jöle mi sürdün bugün?
Fatoş ben her zaman saçıma bir şey sürüyorum.
Öyle de yani bugün bir ekstra süslü geldin bana yani. Buradan sonra biriyle buluşacaksın herhalde.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Neyin oyunu bu?
Hadi hadi kıvırma, değiştirme lafı.
Al bak İkbal Hanım arıyor. Aç istiyorsan sen konuş.
Ay yok canım, ne münasebet. Sen konuş. Ben müşterilere bakacağım zaten.
Efendim İkbal Hanım.
Ay Manami yok, ben yapamayacağım ya. Çok zormuş bu lanet kadın olmak. Hiç bana göre değil. Yok yani mizacımda yok. Anlatabiliyor muyum? Ben lokum gibi bir insanım ya. Böyle şeylerle ne işim olur? Of.
Manami, ya çok kötü bir şey oldu ya. Of hep benim suçum. Ama senin de suçun yani.
Nasıl yani? Ne oldu Tarık? Problem ne?
Ya Burak kaçmış ya.
Ne?
Ya ben çıkınca yukarı.
Belki ben hale taze malzeme almaya gidecektim.
Tamam Nazlı yeter, söylenmem için o zaten ya.
Gitmesek olmaz mı?
Nazlı. Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu Manami?
Burak kaçtı.
Kaçtı ya. Ferit Bey vallahi ben çok kötü şey yaptım yani. Kalkmayacaksın oradan, otur oturduğun yerde dedim. Bir an buraya çıktım, camdan uçmuş git, gitmiş ya.
Yok, yok, yok. Tarık senin hatan değil, hepsi benim hatam. Çünkü ben Tarık'ı çağırdım. Benim hatam.
Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Zaten yemeği sabote ettiğini ya da Demet'e bilgi aktardığını ispatlayamayacaktık. O yüzden önemli olan deşifre olmasıydı.
Doğru.
Ne oluyor?
Yok şey, e, Burak kaçtı Engin Bey ya.
Ama bundan sonra işe birini alırken daha dikkatli olun. Bana haber verin, ben bir araştırma yapayım. Haberim olmadan kimseyi almayın. Çevremizde daha güvenilir insanlar olmalı.
Biz hallederiz onu canım. Dikkatli olabiliriz değil mi Manami?
E, tabii tabii, tabii. Biz hallederiz. Yani müşterileri bile şüpheli olabilir. Bundan sonra onları da seçerim. Ha?
Tabii tabii, kesin halledersiniz. Benim çıkmam lazım, halletmem gereken işler var. Haberleşiriz Nazlı.
Görüşürüz.
Oldu. Elemanlarımız da mı beyefendi seçecek? Hayır, nasıl anlayacak elemanın iyisini? Kavun mu bunlar diplerini koklayacak? Koklarsa biz koklarız.
Ya ne kadar tatlılar değil mi Tarık? Bak, insanın birinin onu için endişelenecek kadar sevmesi. Bence çok güzel.
Ay görüyor musunuz kadını ya? Resmen aramıza ajan sokmuş yani. Ama çok şanslısınız ki benim hassas burnum hemen kokusunu aldı.
Sen tabii bu tip ajanlık faaliyetlerini iyi bildiğin için Asuman.
Yani adım çıkmış dokuza, gerçekten inmiyor sekize ya. Yani benim o işlerle hiçbir alakam kalmadı ya. Hele ki en son o iki aygır beni kaçırdıktan sonra iyice gözüm korktu. Bitti gitti o işler.
Asuman bir dakika. Ne dedin sen?
Hiçbir şey demedim.
Asuman bana hemen söyle. Kim kaçırdı seni? Neden bahsediyorsun sen?
Ya hiç önemli bir şey değil yani. Öyle büyük bir şey de değil. Gerçekten kapandı gitti o mevzu.
Gerçekten Asuman bizim niye bundan haberimiz yok?
Asuman şansını sakın zorlama. Hemen konuş hemen. Düş önüme. Düş önüme konuşacağız seninle. Yürü.
Anlat çabuk.
Ya ben okula gidiyordum. Sonra iki tane adam yolumu kesti. Beni zorla bir arabanın içine tıktılar. Oradan da Demet'in evine götürdüler.
Ne demek bu ya? Nasıl olur böyle bir şey? Neden uzak durmuyorsun onlardan?
Abla zorla götürdüler diyorum, anlamıyor musun?
Neden beni zorla götürmüyorlar? Neden onu zorla götürmüyorlar? Ne işi kaldı kızım bu kadının seninle? Niye hala sana bulaşıyor?
Ya çünkü ben ona dosyayı saklamasını söylemiştim. Anlaşmıştık. Sonra o her şeyi yumurtlayınca ben de onun sırrını patlattım. Öyle olunca da o da delirdi tabii.
Aa, olaylara bak. Ne sırrıymış bu Demet'inki?
Ya bak bu kocasından gizli çocuk aldırdı, tamam mı?
Aa.
Ben de böyle her şeyi kanıtlayan belgeleri bir zarfın içine koyup Hakan Bey'e gönderdim. Sonra olaylar karıştı tabii. Ama iyi oldu o sarı çıyanı, o olsun.
İnanamıyorum sana ya. Hala bu insanlarla böyle olayların içinde. Niye hiç akıllanmıyorsun ya? Uzak dur dedim sadece. Bunun neresini anlamadım? Bulaşma dedim.
Ablacığım tamam gel sakin ol, oturup konuşalım.
Asuman, neden inatla hala sözümü dinlemiyorsun ya? Neden? Hayatımız birazcık düzene girdi. Birazcık sadece. Hemen illa yeni belalar açman gerekiyordu değil mi başına? Ne çabuk unuttun neler çektiğimizi. Hiç mi akıllanmayacaksın sen ya?
Abla tamam seninle konuşulmuyor şu an. Sen biraz sakinleş, biz sonra konuşalım.
Hiçbir yere gitmiyorsun Asuman. Daha konuşacaklarım bitmedi.
Aşkım gelip bir sürprizim var diyorum sana ya.
Allah.
Bak bakalım kim var burada. Aşkım, Burak konusunda artık seninle ilgili konuşacak mı, ispiyonlayacak mı diye endişelenmene gerek yok. Çünkü Burak konuşmayacak. Öyle değil mi Burak? Bekir Bey, şimdi Burak kardeşimizi alıyorsunuz. Ege'mizin incisi, biricik İzmir'imize götürüyorsunuz. Evine yerleştiriyorsunuz. Nasıl bir iş istiyorsa ayarlıyorsunuz. İsterse organik tarım yapsın, tamam mı?
Peki Hakan Beyciğim.
Teşekkürler Hakan Bey.
Ne demek? Bir daha seni gözüm görmesin. Hadi. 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 Hadi.
Gel bakalım canım benim.
<clears throat> Aşkım. Bu mevzu da hallolduğuna göre Deniz'in davetine geç kalmayalım, tamam mı? Hazırlanmamız lazım. Hadi.
Hakan. Rica ediyorum çocuğa zarar verme.
Aşkım aşk olsun ya. Ben öyle bir insan mıyım? Ne zarar vermesi ya? Adamı İzmir'e yolluyorum. Güzel bir hayat sunuyorum ona. Adresi bir tek bende olacak. Kimse bilmeyecek. Fakat Demet Hanım, son kez söylüyorum. Bir daha böyle bir şey yapıp da bana haber vermezsen sana yemin ederim. O çocuğu İzmir'den İstanbul'a getirtirim. Buzhane mevzusuyla ilgili de her şeyi anlatır.
Saçmalama. Lütfen.
<laughs> Korkma be ya, şaka yapıyorum ya. Ben sana hiç öyle şey yapar mıyım? Yapmam. Neden? Çünkü sen de bana öyle şey yapmazsın. Hazırlan şimdi, gecikmeyelim.
Bana söz vermiştin. Bir daha bu insanlara bulaşmayacağım. Öyle biri olmayacağım demiştin. Ben sana inandım. Ne yapacağım ben seninle ya? Nasıl baş edeceğim?
Abla oldu bitti, kapandı mevzu.
Neyi değiştirir bu? Yarın öbür gün eline ilk fırsat geçtiğinde böyle olayların içine girmeyeceğini nereden bileceğim ben? Nasıl arkamı döneceğim sana? Nasıl emin olacağım senden?
Asuman bak. Bu bir değil, iki değil ya. Herkesin sabrının da bir sonu var yani.
Hı, tamam çok güzel. Siz böyle ikiniz birlik oldunuz. Benim üzerime saldırıyorsunuz. Süper.
Bak.
Hiç anlamıyorsun değil mi? Tüm bu kavganın tek sebebi senin iyiliğini düşünmemiz.
Evet.
Her şey senin iyiliğin için. Bu insanların ne kadar tehlikeli olduğunu anlayabilmen için daha ne kadar belaya bulaşman lazım. Daha başımıza neler gelmesi lazım.
Abla gerçekten bitmiş gitmiş bir mevzuyu bu kadar irdelemene inanamıyorum ya. Tamam ben bir hata yaptım evet ama akıllandım.
Ben de senin bu kadar pişkin olmana inanamıyorum Asuman. Ne ara böyle biri oldun sen? Git. Gerçekten yüzünü bile görmek istemiyorum. Git. Çık! Telefonunu da bırak.
Ne alaka şimdi?
Benim sana söyleyecek tek kelimem kalmadı. Hepsini tükettin. Git eve bir kendine bak ya. Dönüştüğün insana bir bak, bir düşün.
Sen bana haksızlık ediyorsun şu an. Resmen haksız yere beni cezalandırıyorsun ve buna hakkın yok. Ya ben Burak'ı yakalattım ya. Ben size iyilik yaptım, ben size yardım ettim.
Tamam Asuman artık uzatma istersen.
Ya neyini uzatmayayım, neyini uzatmayayım ya? Gelmişsiniz burada her şeyde bana bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Ben sizin için fedakarlık yapıyorum ve bunun hiçbirinin farkında değilsiniz. Ama siz farkında olana kadar da ben yokum.
Kötülükle iyilik yapmaya çalışıyor. Bunun doğru olduğunu sanıyor.
Tamam neyse Nazlı ben akşam onunla konuşurum ya. Boyuna posuna bakmadan. Sen akşam bir davete gitmeyecek miydin ya? Hadi çık istersen yavaştan hazırlanman lazım.
Ben de davete gidecek kafam kaldı Fatoş.
Gitmeyecek misin?
Efendim Nazlı?
Ha, alo. Ferit, evde yatağın üzerinde kıyafetler var. Ne bunlar?
Ee, onları İkbal Hanım aldı senin için. İstediğini seçip giyebilirsin davete gelirken.
Benim zevkime güvenmediniz mi yani?
Yo, sadece vaktin olmadığını düşündüm. İkbal Hanım'dan rica ettim, o da aldı.
Sen görmedin, İkbal Hanım seçti. Öyle mi?
Bana fotoğraflarını gönderdi. Yani benim onaylamadığım bir şey almaz o. Sorun nedir? Beğenmedim yoksa elbiseleri?
Beğendim. Çok beğendim, çok güzeller. Hatta o kadar beğendim ki galiba giymeye kıyamayacağım.
Nazlı, ben şimdi eve doğru geliyorum. Sen de hazırlan istersen. Geç kalmayalım.
Bak ne diyeceğim Ferit. Bence sen hiç gelme. Çünkü ben gelemeyeceğim, vazgeçtim.
Nazlı, ne diyorsun sen? Ya bu davete karı koca olarak katılmamız gerekiyor.
Çok yorgunum Ferit. Çok zor bir gün geçirdim. Ayrıca bu kıyafetler gerçekten sinirimi çok bozdu.
Nazlı, bu davete birlikte gözükmeliyiz.
Bir yalan uydurursun ya. Sorun olacağını sanmıyorum. Görüşürüz.
Zafer, eve gitmiyoruz, dönelim buradan.
Sergi çok güzel değil mi hayatım?
Evet aşkım, gerçekten çok güzel bir para.
Gel diğer sergilere de bakalım.
Yalnız bir şey dikkatini çekti mi? Ferit Aslan ve sevgili zevceleri henüz teşrif buyurmadılar.
Evlendikten sonra ilk defa böyle bir davete katılacaklar. Nazlı bu işlerde çok tecrübesiz tabii. Geç kalması çok normal.
Şuna baksana, çok güzel görünüyor.
Evet, evet. Evet, yani aynen öyle. Ee, az önce de dediğim gibi aynı disiplinden sekiz ayrı sanatçının yalnızlık konsepti üzerine yaptığı çalışmaları görmektesiniz. Ee, gelen insanlar umarım keyifle ayrılırlar.
Umarım. Teşekkür ederiz Deniz Bey.
Ben teşekkür ederim. İzninizle.
Bak, şurada çocuk ne güzel bakmış.
Hmm, gerçekten çok güzel. Keşke senin arkadaşları da çağırsaydın bu gece. Neydi o ressam kızın adı? Dilara mıydı?
Dilara, Dilara evet. Dilara Londra'da şimdi. Gelsin bir buluşma ayarlarım, takılırız yine beraber.
Ay hiç zahmet etme istersen Engin.
Niye?
Ne bileyim, ben çok sevmedim galiba senin arkadaş çevreni ya. Hatta bence hepsi şımarık ve züppe.
Nereden vardın bu konuya Fatoş, sorabilir miyim?
Yani enerjilerinden, hallerinden, tavırlarından bence çok sıkıcılar.
Yani sana rahat et, neyse konuşuruz.
Ne haber Engin?
Ferit, hoş geldin, ne haber? Sağ ol.
Vay, yalnız kovboy Ferit Aslan teşrif etti.
Yürüyelim öbür tarafa doğru.
Deniz'e merhaba diyeyim.
Tamam hadi görüşürüz.
Ne haber Deniz?
İyidir. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi. Nazlı gelmedi mi?
Ee, yok, Nazlı gelmedi. Biraz rahatsız. Midesini üşütmüş herhalde.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Ciddi bir şey yok değil mi?
Yok, ciddi bir şey yok. Güzelmiş.
Tartıştınız mı yoksa?
Tartışmadık Deniz. Nereden çıkardın ya?
Gergin gözüküyorsun. Oradan çıkarıyorum. Gerçi normal. Birden apar topar evlendiniz. Aranızda halledemediğiniz problemler olması çok normal.
Deniz. Bizim aramızda hiçbir sorun yok. Yani birileri öyle olmasını umuyor olabilir ama yok.
Hala düşündükçe aklıma takılıyor biliyor musun?
Ne?
Yani Nazlı ile aranızda geçen onca şey. Kızgınlık, öfke, kıyamet. Bu evlilik sence de biraz hızlı olmadı mı? Ben de ilk duyduğumda olayın şokuyla hiç idrak edemedim. Ama şimdi düşününce biz birbirimizi çocukluğumuzdan beri tanıyoruz. Ve sen birini, hele ki bu kadar öfkelendiğin birini kolay kolay affetmezsin.
Deniz. Nazlı ile benim aramda çok özel bir bağ var. Senin bunu anlaman çok zor. Selim Bey, nasılsınız? Sağ olun, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, sağ olun. Deniz Bey'e borçluyuz.